Allah'ım o senin ateşin, içeriye gönder. Cehennem ateşi işte. Kafirlerin yanacağı ateş.
iki Temmuz bin dokuz yüz doksan üç Sivas'taki Madımak Oteli yakıldı. Aralarında yazar ve sanatçıların bulunduğu otuz üç kişi katledildi. Ve otuz bir Ocak iki bin yirmi Sivas Madımak Oteli'nin yakılmasından aralarında çok değerli yazar ve sanatçıların bulunduğu otuz üç kişinin hayatını kaybetmesinden tam yirmi yedi yıl sonra acı bir gelişme oldu. Durun, biraz daha öncesine gideceğiz. Çünkü binlerce acı, sayısız ayıp birbirine karışmış durumda. Katliamın yaşanmasından kısa bir süre sonra dönemin başbakanı Tansu Çiller, çok şükür otel dışında halkımız bir zarar görmemiştir açıklamasında bulunmuştu. Sivas katliamının yaşanmasından on dokuz yıl sonra dava zaman aşımına uğraması nedeniyle düşmüştü. Ankara on birinci Ağır Ceza Mahkemesi'ndeki karar duruşmasına çok sayıda müşteki avukatı katılmıştı. Karar üzerine salonda alkışlı protestolar yaşanınca Hakim Dündar Örsdemir, alkışlanacak bir şey yapmadık, görevimizi yaptık demişti. Acılar henüz taptazeyken otelin altına bir kebapçı açıldı ve restorana gelenler otuz üç kişinin can verdiği mekanda kebap yediler. Yıllar sonra o kebapçı kapatıldı ve otel kamulaştırıldı. Evet, otel bir bilim ve kültür merkezine dönüştürülmek istendi. Fakat çok tartışma yaratan bir gelişme daha olacaktı. Anı köşesi olarak düzenlenen bir panoda ölen isimlerin yanı başına iki saldırganın da ismi yazılmıştı. Aranıp da bulunamayan katliam sanığı İhsan Çakmak'ın arandığı yıllarda evlendiği, askerlik yaptığı ortaya çıktı. Bir diğer sanık ise olaydan hemen iki hafta sonra hem de Sivas'ta ve düğün yaparak evlenmişti. Tutuksuz yargılananların çoğu serbest bırakıldı ve ortadan kayboldu. yüz yirmi beş sanıklı Sivas katliamı davası yirmi bir Ekim bin dokuz yüz doksan üçte Ankara Bir Nolu Devlet Güvenlik Mahkemesi'nde başladı. İlk karar bin dokuz yüz doksan dörtte geldi ve seksen beş sanık iki ila on beş yıl arasında hapis cezasına çarptırıldı. kırk sanık ise beraat etti. Yargıtay Ceza Genel Kurulu bin dokuz yüz doksan yedi yılında müdahil avukatlarının temyiz ettiği davayı bozdu. Yeniden yargılama sonucunda otuz üç sanık hakkında idam cezası verildi. iki bin yılında kararını açıklayan Ankara Bir Nolu Devlet Güvenlik Mahkemesi otuz üç sanık için idam dedi. Bu karar iki bin iki yılında müebbet hapis cezasına çevrildi. İkisi otel görevlisi olmak üzere otuz beş kişinin yakılarak öldürülmesi eyleminden yargılanarak önce idam cezasına, daha sonra da bu cezanın iki bin beş yılında yürürlükten kaldırılması ile ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına mahkum edilmiş olan Ahmet Turan Kılıç, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın affıyla serbest bırakıldı. Sivas katliamı sorumlularından ve Ahmet Dede olarak tanınan Ahmet Turan Kılıç kimdi?
yedi Temmuz bin dokuz yüz doksan üç tarihinden bu yana Sivas katliamı sanığı olarak cezaevinde bulunan Kılıç'ın affı için son bir ayda sağ basın organları sistemli bir kampanya yürütmüşlerdi. Hastalığına ilişkin cezaevinde kalamayacağına dair bir adli tıp raporundan söz edilmese de seksen altı yaşında ve hasta olduğu öne sürüldü. Ahmet Turan Kılıç'ın bir televizyon tamircisi olması dışında hakkında pek de bir bilgi yok açıkçası. Peki o zaman onu avukat Şenal Sarıhan'ın hazırladığı dosya ile o kara güne tanıklık etmiş emniyet görevlilerinden dinleyelim mi? Emniyet görevlisi Mehmet Yıldız, olay günü Ahmet Turan Kılıç'ı Madımak Oteli önünde vali istifa, şeytan Aziz, yaşasın şeriat, laik düzen yıkılacak, Sivas Aziz'e mezar olacak sloganlarını atarken gördüğünü, otele gitmeye çalışırken polisin kendisini geri püskürttüğünü ve bu sırada Kılıç'ın bizim sizinle işimiz yok diyerek yeniden barikatı aşmaya çalıştığını gördüğünü beyan etmiştir. Emniyet görevlisi Sami Ece, Ahmet Turan Kılıç'ın Madımak Oteli önündeki topluluğa "Arkadaşlar bu bir cihattır, yürüyelim" diye bağırdığını ve halkı otele doğru sevk ederek tahrik ettiğini beyan etmiştir. Emniyet görevlisi Mustafa Uzun, olay günü Kılıç'ı hadisenin başından sonuna kadar ve hadisenin içinde devamlı olarak gördüğünü, şeriat gelecek, zulüm bitecek, Müslümanlar ne duruyorsunuz katılın diyerek topluluğa önderlik yaptığını, Madımak Oteli'nin önünde de ne duruyorsunuz taş atın diyerek milleti teşvik ettiğini, P T T önünde bulunan taşları da oradakilere gösterdiğini, hadise günü Ahmet Turan Kılıç'ı bu eylemleri yaparken gördüğünü çok net bir şekilde teşhis ettiğini söylemektedir. Emniyet görevlilerinden Şaban Yılmaz, Ali Adıyaman ve Doğukan Öner de olay günü Ahmet Turan Kılıç'ı olayın başından sonuna kadar kalabalığı devamlı bir şekilde tahrik ve teşvik ederek topluluğa önderlik eden bir kişi olarak gördüklerini beyan etmişlerdir. Acı birdi ama utanç bir değildi ki ayıp ayıp üstüne eklendi. Bizim Sivas Gazetesi, Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından affedilen Ahmet Turan Kılıç'ı "Hoş geldin Ahmet Dede" manşetiyle karşıladı. Yaşlı dede sıfatı ile masumlaştırılmaya çalışılan Kılıç'ın serbest bırakılmasına özellikle mağdur aileleri çok ama çok fazla incindi. Madımak katliamında hayatını kaybeden aydınlardan birisi olan Nesimi Çimen'in oğlu sanatçı Mazlum Çimen'in bu tavrıyla Erdoğan mağduru biz değil onlar haline getirmiştir yorumu sizi de incitmedi mi?